Bir milyon kalbi olsa bir tanesini vermeyecekmiş. Kalpsiz adam. Sen de kalp ne arar ki vereceksin kalbini? Hayatımı mahvettin ya. İmdat! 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 İmdat!
Hep merak ediyordum Akıncı. Sevgilini mi yoksa hep kurtardığın kertenkeleyi mi tercih edecektin? Seçimini yapmışsın. Geçen sefer ölümden nasıl döndüm bilmiyorum ama bu sefer kendi ellerimle toprağa vermeden vazgeçmeyeceğim.
Yaklaşma yoksa kızı öldürürüm. Şimdi olduğun yerde maskeni çıkar. Sana olduğun yerde maskeni çıkar dedim. Neyi bekliyorsun Akıncı? Boğazını kesmemi mi? Son kez söylüyorum. Maskeni çıkar. Çıkar dedim. Çıkar!
Artık çok geç Akıncı. Kertenkele hapse girmekten kurtaramayacaksın.
Benim için hayatını yine tehlikeye attın Akıncı. Yaralısın sen. Seni mutlaka hastaneye götürmem lazım şimdi. Ne demek olmaz ya? Seni bu halde hayatta bir yere bırakmam ben. Hadi lütfen kırma beni. Sonra da bir yerlerde oturup bir şeyler içip sohbet ederiz belki ha? Moralim zaten çok bozuk. Seninle konuşmak istediğim şeyler var. Ya bu Hicabi var ya. Ben yine Hicabi dedim değil mi? Ya sakın yanlış anlama. Ağız alışkanlığı işte. Benim Hicabi'yle falan işim olmaz. Zaten onu sevmiyorum da. Ben seni tanımak istiyorum. Bir yerlerde oturup konuşabilir miyiz? Nereden çıktı bu adam şimdi ya? Akıncı dur. Nereye gidiyorsun ya? Tam da gelecek zamanı buldun değil mi baba? Akıncı tam benimle konuşacaktı ya. Senin geldiğini görünce gitti adam.
Kızım, sen bu adam yüzünden tehlike altındasın.
Ne alakası var baba? Asıl ben o adam sayesinde bütün tehlikelerden kurtuluyorum.
Hiçbir şeyden haberin yok senin, hiç. Sokrat bu adamı yakalayabilmek için seni kullanıyor, anlamıyor musun? Ama merak etme. İkisinin de işini bitireceğim.
Sakın baba. Sakın Akıncı'ya dokunma.
Seni kimsenin tehlikeye atmasına izin vermem. Anlıyor musun?
Hayatıma karışma baba ya. Karışma diyorum işte, karışma. Of!
Takip edin. Yalnız bırakmayın kızımı.